Merhaba. Evet. Nasılsınız acaba bugün? Bugün ocak tarafındayız. Çünkü sütlaç yapacağız. Sonra hatta isteyenler onları fırına atacak. Onlarla da fırın sütlaç olmuş olacak. Güzel bir e, tarif olacağını düşünüyorum. Şimdi bu tarif üstünde e, oynanabilir bir tarif. Dolayısıyla e, ben size temel ölçüleri vereceğim. Siz istediğiniz kadar arttırabilecek ya da azaltabileceksiniz. Hoş geldin bebeğim.
Gel.
Gel önüme gel ki görünebil. Heh, böyle gel ki. Bu arada e, bugünkü yayınımız Migros T V ve Brita işbirliği ile e, size ulaşacak. Dolayısıyla artık bu videoları Migros T V'de de izleyebileceksiniz. Arzu ederseniz bize oradan da ulaşabileceksiniz. Şimdi bir kere daha dönüyorum, sütlaç yapıyoruz. Ben pirinçlerimi yıkadım. Ee, bizim ailemiz çok kalabalık olmadığı ama yine de küçük bir sütlaç canavarım olduğu için bir buçuk litrelik sütle yapacağım. Daha fazlasını koymayacağım çünkü fazla olursa bu sefer e, tüketemeyiz diye endişelerim var. O yüzden de hep çay bardağı ölçüsü veriyorum. Şimdi bir litre süt için bir çay bardağı pirince, bir çay bardağı şekere ihtiyacınız var. Bunu istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Size kalmış. E, ve tabii ki ölçüye göre de şimdi her bir litre süt içinde bir tatlı kaşığı kadar nişastaya ihtiyacınız var. Evde ne nişastası varsa hiç önemli değil. Azıcık suyla açıp içine atacağız. Şimdi hemen ocağın altını açıyorum. Birazcık vakit alacak. O arada sohbet ederiz. Şimdi şöyle göstereyim. Yıkadığım pirinçleri gayet güzel tencerenin içine aldım. Burada da suyu ısıttım. Üstünü geçecek kadar az bir su, çok az bir suyla şöyle onları haşlayacağım. Sonra süzeceğim ve, e, üzerine sütünü ekleyeceğim. Yani birazcık el alacak. Ama bu eli alırken de biz sohbet edeceğiz. Önceden haşlamak istemedim çünkü. Bu sefer de bunun yapılmışı var. Gel gel gel. Bunun yapılmışı var, şunun yapılmışı var demek durumunda kalacağız. Onu da istemedim. Pirinçlerimiz şurada haşlanıversin. Birazcık vakit, e, geçsin. Sucuğum, biraz sonra eğitime gideceksin ama, e, onun öncesinde sana sormak istediğim sorular var. Çünkü çok fazla soru geliyor.
Ne sorusu?
Ben, e, efendim?
Ne sorusu?
Birincisi, saçlarını nasıl böyle örüyor? Bize saçlarını nasıl ördüğünü gösterir mi diyorlar. Bir gün bunun için ayrıca bir video çekelim mi?
Olabilir.
Olabilir, tamam.
Olabilir. Bilmiyorum.
Tamam, anlaştık. Bir gün bunun için bir video çekeceğiz. Onun dışında da, e, neler yapıyorsunuz? Biz ne kadar yaptığımız şeyleri göstersek de neler yapıyorsunuz? Su gününü sıkılmadan nasıl geçiriyor diye soruyorlar. Bir de sen anlat.
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Eğitimim bitiyor.
Hı hı.
Aşağı geliyorum.
Tamam.
Sonra e, Babam o sırada işte oluyor başta.
Hı hı.
Ben başta zaten ödevlerimi bitirmiş oluyorum.
Hı hı.
Aşağı iniyorum.
Hı hı.
Geliyorum. Mandala yapıyorum. Punch yapıyorum.
Punch yapıyorsun, mandala yapıyorsun, etamin yapıyorsun.
Etamin yapıyorum.
Hı hı. Ama bu arada online dersler de yapıyorsun, jimnastik yapıyorsun, dans ediyorsun.
Gidiyorum, geliyorum. Yani bitiyor. Bittikten sonra evet. Online o dersler oluyor. Sonra geliyorum, oturuyorum. Sonra
Sonra ne seyrediyorsun?
Çocuklar Duymasın'ı izliyorum.
Herkesin izlediği ve en sevdiği Çocuklar Duymasın'ı izliyorsun.
Sonra e, o sırada babamın falan da işi bitiyor.
Hı.
Beraber oturuyor oluyoruz. Seninle mandala falan yapıyoruz. Sonra hava güzelse bahçede oturuyoruz.
Hı hı.
Sonra da yemek yiyip film izliyoruz.
Ailecek film izliyoruz ve bazen bu arada tabii bu mandala, etamin, punch aynı anda olmuyor.
Evet.
Çünkü hepsini aynı anda yapmaya yetiştiremiyoruz.
Tek tek.
Her gün ya bir tanesini ya iki tanesini yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Mesela dün kızım bana bileklik yaptı.
Evet.
Bakın bu bilekliği yaptı. Her gün bir başka renk bileklik hazırlayıp, bunu göstereyim şöyle yakından. Evet. Her gün başka bir renk bileklik yapıp bunun yanına takacağım. Böylece bir sürü bilekliğim olacak, değil mi?
Evet.
Ee, siz de eğer değişik aktiviteler ya da e, spor ya da kozmetikle ilgili, senin saatin geldi mi bile?
Burada benim saatim mi geldi?
Eyvah eyvah.
Sekiz geçiyor. Bir dakika daha oturabilirim.
Tamam, iki dakika sonra gidersin.
Bir dakika daha durabilirim.
Tamam. Siz de eğer e, bu tür aktiviteler ve e, destek alacak bir yer ararsanız da Migros T V bunun için iyi bir seçenek. Oradaki seçeneklere bakabilirsiniz. Pirinçlerimiz bayağı bir toparlandı.
Ben de online derse gidiyorum.
Evet. Hadi bakalım, iyi dersler, iyi dersler prensesim.
Görüşürüz. Bay bay.
Hemen şimdi şu fazla suyunu süzeceğim. Şurada. Evet. Maalesef e, ocak burada durduğu için birazcık zorlanıyorum bu işlemleri yaparken. Bu arada hep bana niye ruj sürmüyorsunuz, niye ruj sürmüyorsunuz diyorsunuz. Bugün sizin için ruj sürdüm. Olmuş mu? Pembe pembe. Evet. Şöyle pirinçler hafifçe haşlandı. Onları e, suyunu süzdükten sonra şimdi sütünü ekliyorum. Ben bir buçuk litre süt ve bir buçuk çay bardağı pirinçle yapıyorum. Bir buçuk çay bardağı e, şekerim de burada duruyor. Şöyle. Bu bile çok olacak galiba. Hani elimi korkak alıştırmayayım dedim ama siz istediğiniz miktarla yapabilirsiniz tabii. Benim sütlaç canavarları nasılsa yer. Bak oradan bir tanesi bakıyor mesela. Büyük olan <laughs> sütlaç canavarı. Şimdi birazcık karıştırarak Böyle, e, sütünün ısınmasını bekleyeceğiz. E, arada da karıştırmak gerekiyor ki dibine oturmasın. Biraz ısındıktan ve kaynadıktan sonra da içine şekerini ekleyeceğiz. Şekerini koyduktan sonra daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer dikkat etmezsek bu sefer, e, yapışmalar, şeker geldikten sonra dibine yapışmalar söz konusu oluyor. Ben özellikle çelik tencere seçtim. Kendime biraz daha zor olsun diye. Teflonda yaparsanız daha az yapışacaktır. Şöyle içi iyi görünsün istediğim için çelik bir tencere seçtim. Şöyle birazcık kaynamaya başladıktan sonra da aslında çok kolay yapması. Burada nişastam var. Bir tatlı kaşığı kadar bir nişastam var. Onun içine çok az tabii ki filtrelenmiş suyumla, Brita'yla çok önceden hazırlamıştım zaten. Hemen şöyle.
En iyi bana oldu ya.
<laughs>
Tüp taşımak zorunda kalmıyorum.
Evet, suç Yağmur bu durumdan çok mutlu. Şöyle, evet. Gördüğünüz gibi nişastayı çok az bir suyla açtım. Biraz kaynadıktan sonra, şekerini de ekledikten sonra nişastasını da içine ekleyeceğim. Bu kadar. Hep sütlaç yapmak zor bir şeymiş gibi gelir. Nedense böyle bir algı vardır ama hiç de zor değil. Gördüğünüz gibi son derece kolay yapılabilen, e, hızlı, e, pişirilebilen, sadece işte kaynatma süresinde birazcık beklediğimiz bir tatlı. Başından ayrılmayın. Aynı anda bir şeyler hazırlayabilirsiniz. Neden olmasın? Mesela ne hazırlayabilirsiniz? Ben öyle bir hazırlık yapmadım ama şimdi hemen iki dakikada da yapabilirim. Mesela, e, biz difrizimize arada bir değişiklik olsun diye farklı lezzetlerde, e, buzlar hazırlıyoruz, biliyor musunuz? Size de tavsiye ederim. Özellikle yaz geliyor, artık havalar güzelleşmeye başlıyor. E, biraz daha soğuk içecekler tüketmeye başlayacağız. Dolayısıyla bu soğuk içecekleri tüketirken eğer içine buz atıyorsanız, mesela buz kutunuzun